Ben Tansel Palabıyık. Bu dersimde bilgicenneti için hazırladığım admin panelini yapmayı göstereceğim arkadaşlar. Dilerseniz hemen başlayalım. Şunları bir kapatayım. WAMP'ımızı açalım. Nerede bu? Şunu bir sileyim. Yine panel adında bir dosya oluşturalım. Bir tane şuradan P H P MyAdmin'den <clears throat> panel var mı? Var. Onu da sileyim. Şuradan hemen bir veri tabanı oluşturalım. Neydi bu? Ne olsun ismi? Panel olsun. Admin tablosu olsun. üç tane sütun olsun. I D'si olsun. Integer olsun. Primary key auto increment, yani artsın kendi. İsim ve şifre. Varchar iki yüz yirmi beş iki yüz yirmi beş varchar. Bu yetiyor bize şimdilik. Bir admin paneli yapmak için bu bize yetiyor. Şuradan hemen içine bilgi ekleyelim. I D'sine gerek yok. Admin admin olsun. Ee, şimdi kodlamaya geçelim. Öncelikle bir bağlan dosyasını yapalım. Bir önceki derste zaten size bağlanmayı öğretmiştim ama bu bu bağlan olayı hiç sorgulatmıyorum, yani veri tabanında hata var mı yok mu, direkt hatasız yap yapmaya çalışacağım. Localhost root. Sizin şifreniz var arkadaşlar, buraya yazarsınız. Dollar V T, ona gerek yok. MySQL select D B. Veri tabanı ismimiz paneldi. Şuraya da dollar bağlan yazacağız. Bu bu tamamdır. Şimdi bunu kapatabiliriz. Bir tane form form action ne olacak? Giriş P H P Metot post olsun. Şunu da bir kaydedelim index P H P diye. Şimdi kullanıcı adı, input type text, name'i kullanıcı, aynısından bir tane daha alayım. Şuraya şifre yazayım. Bu password olacak. Name'i de şifre. Şunu alalım buraya. Input type submit, name'ine gerek yok. Value'su gönder olsun. Ee, başka başka şuraya bir B R atalım. Bir bakalım nasıl olmuş. Şuna bir B R atayım. Localhost panel. Böyle bir şey oldu arkadaşlar. Şimdi ben buraya admin admin girdiğimde giriş P H P'ye geçti. Şimdi giriş P H P'yi yapalım. P H P taglarımızı açalım arkadaşlar. Session başlatalım. Oturum olacak çünkü. Bir de input'la bağlan dosyamızı çağıralım. Dollar kullanıcı, şimdi postlan kullanıcı değişkeni postlan çekelim, formdakileri kullanıcı değişkenine atalım. Kullanıcı, hemen MySQL'de sorgulayalım. Kullanıcı sorgula eşittir MySQL query select yıldız from tablo ismimiz admin'di, where veri tabandaki isim kullanıcıyla eşit olacak mı? Kullanıcıyla Şuraya or die hata versin MySQL error'la. Şimdi dollar admin'i saydıralım. MySQL fetch array fetch array şunu alacağız. Boşluk kontrolünü yapalım arkadaşlar. If dollar post ee, kullanıcı eşitse boşa ve dollar post şifre eşitse boşa. Hemen hatalarımızı yazalım. Echo hata kullanıcı adı adı ve şifre boş olamaz. Tekrar dene. Yazdırayım. Else boş girmediyse if isset'le kontrol ettiriyoruz. Dollar post kullanıcı if post edilmiş post post değişkeni alıyoruz burada arkadaşlar. Kullanıcı eşitse dollar admin'deki isme dollar admin'deki isme yani veri tabanındakine and dollar alt tire post şifreyi de aynısını yapacağız. Şifre eşitse dollar admin'deki şifreye.
Burada şimdi session başlatmıştık üstte. Session'lara girelim. Giriş adında bir session at, session tanımlıyorum ve true değerini atıyorum. Oturum yani giriş yapılmışsa anlamına geliyor. Dollar session veri tabanındaki ismi, isim değiş yani isim verisini post'lan kullanıcıya atıyorum. Kullanıcı, şunu arttıralım. Şifreyi post'lan şifreyi alıyorum. Bunları silebiliriz. Giriş kullanıcı, yani giriş isim şifre yetiyor. Header diyorum. Location panelin P H P, yani giriş yapmışsa panelin P H P dosyasına yönlendiriyorum. Ve çık diyorum. Sorgudan çık. Else echo ile kullanıcı adı şifre yanlış, tekrar dene diyorum. Header'dan da refresh iki U R L eşittir index P H P diyorum. Yani kullanıcı adı şifresi yanlışsa direkt indekse gönderiyorum. Tekrar giriş yapması için. Burada da bir sıkıntı yok galiba. Bakayım. Şimdi arkadaşlar bir deneyelim. Şuraya bir giriş diyelim. Kullanıcı adı şifre boş olamaz diyor. Bir daha bakalım. Admin diyeyim. Kullanıcı adı şifre yanlış diyor. Bir yerde hatam var. Bir dakika. Dollar admin eşittir MySQL fetch array kullanıcı sor select yıldız from admin ver isim kullanıcı. Şurada bir hata var mı? Evet ya, şunu kapatacağım. Pardon. Şunu da şöyle yaparsam bir sıkıntım olmaması lazım. Çünkü MySQL fetch hatası verdi. MySQL error, bir bakalım.
Tekrar admin diye giriyorum. Evet, panelin P H P'ye bizi yönlendirdi arkadaşlar. Şimdi panelin P H P'yi oluşturacağız. Şunu kapat. Şuradan hemen panelin P H P diyorum. Bunda da session'ı başlatacağız. Session start. Çünkü burada giriş yaptı. Burada da session'dan alacağız. If diyorum issetse dollar session giriş, yani giriş yapılmadıysa şunu hata mesajı yazdıracağız. Bu sayfayı görmeye yetkin, görmeye yetkin yok diye yazdırıyorum. Ve şurada geri de döndürebilirim onu arkadaşlar. Return'le geri döndüreyim. Şimdi ne yapabiliriz? H T M L taglarımı gireyim. Head, title, title, ne olsun ismi? Yönetim paneli. Bilgi cenneti. Net yönetim paneli diyorum. <clears throat> Body. Şimdi arkadaşlar a href eşittir. Şimdilik şöyle olsun. Çıkış, pardon, A diyorum. Şuraya çıkış yap diyeceğim. Bakalım bir. on üçüncü satırda hatamız var. on üç. Evet, nokta virgül koymamışız yine. Evet, şu an panelim, şu an biz admin olarak giriş yaptık. Şimdi çıkış yap olayı var. Ama ben şimdi size bir kolaylık daha sağlayacağım. Switch case ile sayfa, yani linklere ulaşmayı göstereceğim arkadaşlar. Şimdi onu yapıyorum hemen. Dollar sayfa diye bir değişken atıyorum. Get ile sayfayı alıyorum.
Switch ile de sayfayı gösteriyorum. Diyorum ki case eşit şey case çıkışa eşitse, şöyle yapayım. Case çıkışa eşitse nokta virgül break'le çık. Şurayı include'la çıkış P H P'ye yönlendir. Yani ne yapmış oldum ben arkadaşlar? Şuraya panelim nokta P H P soru işareti sayfa eşittir, yani şu şu sayfayı sayfa eşittir çıkışsa şuraya git diyorum arkadaşlar. Şimdi bakalım gidecek mi? F beş çektim. on dokuz satırda hata verdi çünkü şu yüzden başına et koymam lazım. Hatayı bastırmam lazım. Çıkış yapa bastığında ne oldu arkadaşlar? Sayfa çıkışa eşitledi. Şu an çıkış yap P H P'm olmadığı için hata veriyor. Onu da hemen göstereyim. Şuraya çıkış P H P diyeyim. Çıkış P H P'yi de oluş. Çıkış P H P'de ne yapacağız? P H P etiketlerimizi açıyoruz. Session'ı oluşturuyoruz. Bir de session destroy ile çıkışı yaptırıyoruz. Hemen echo ile başarılı bir şekilde çıkış yaptınız. Yaptınız. Bir de yönlendiriliyorsunuz diye bir şey yazdırayım. Header'da refresh iki U R L index P H P'ye gitsin. F beş çekiyorum arkadaşlar. Başarılı bir şekilde çıkış yaptınız, yönlendiriliyorsunuz. Bakalım yönlendirecek mi iki saniye sonra. Çıkış yap diyelim. Çıkışı yaptırdı ama yönlendirmedi. Bir dakika bakacağız ona şimdi. Bir panel diyeyim. Çıkışımızı yaptı. Admin. Admin. Çıkış yap diyorum. Niye yönlendirmiyor ya? Header refresh iki U R L index P H P. Doğru bir yazım ama niye yönlendirmedi? Pardon. Yanlış. Burada eşittir olacak. F şimdi bir daha girelim.
Admin admin çıkış yap diyorum. bir iki dedim ve çıktı. Evet, bir şey daha göstereceğim arkadaşlar. Bu switch case olayını madem yaptık. Şuraya case boşsa diyorum. Break echo hoş geldin sayın diyeyim. Şuradan da echo ile session'daki giriş yapan ismini çekelim. Hoş geldin sayın admin yazması lazım. Evet, yazdı. Şuraya boşluk bırakırsak hoş geldin sayın admin. Gireni de söylüyor arkadaşlar. Şimdi ben bir kolaylık daha size göstereceğim. Şunu bir kopyalayayım. Şunu da bir kopyalayayım. Case haber ekle eşitse burada haber ekle P H P'ye gönderin arkadaşlar. Şuraya da ne yapacaksınız? Haber ekle. Buraya da haber ekle. Sonra şu haber ekle P H P dosyasında kendinize göre ayarlarsınız. Olur biter. Bakın haber ekle yazdı. Şunlara bir B R koyayım. Ondan sonra şuraya haberler diyeyim. Haberleri listele. Ya. Şuraya haberlere eşitse haberler nokta P H P'ye gitsin. Böyle böyle arttırırsınız arkadaşlar. Mesela şimdi sayfa haberler eşitse ne olacak? Gelecek buraya haberler P H P'ye gidecek. Siz de haberler P H P'nin içine haber listeleme kodunu yazarsınız arkadaşlar. Böylelikle admin panelinden görebilirsiniz. Bu dersimde çıkış yapmayı gösterdim arkadaşlar. Panele bağlanmayı gösterdim. Birkaç kontroller sayesinde, yani birkaç kontrol gösterdim. Sonucu olarak admin paneline girdik arkadaşlar. Başarılı bir şekilde çıkış yaptınız, yönlendiriliyorsunuz. Ben buraya boş girsem kullanıcı adı şifre boş giremez, boş olamaz diyecek. Yanlış girsem kullanıcı adı şifre yanlış diyecek. Bu dersimden bu kadar arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin. Sizleri seviyorum. İyi günler.